Evet millet, kullandığımız ücretli uygulama serisi otuz bir. Folder Lock Pro. Ee, Türkçesi dosya kilitleyici Pro e, anlamına geliyor. Ee, adından da anlaşıldığı gibi tek paket ve tek bir e, sürüm. Ücretli bir sürüm. Neyse. Uygulamanın Play Store ekranına geçelim.
Toplam A, A script V veri güvenliği. New Software S L C. Folder Lock Pro.
Evet. Bu uygulamanın fiyatı on iki T L doksan dokuz kuruş. Bizim pardon on, on dört T L doksan dokuz kuruş. Bizim uygulamayı edindiğimiz zaman e, tekrar edelim. Fiyatı on dört T L doksan dokuz kuruş. Bu uygulama alınmalı mı? Eğer telefonunuzda kilitleyeceğiniz özel dosyalarınız varsa ve telefonunuzda özel ka-, e, uygulama kasası gibi herhangi bir uygulama yoksa bu uygulamayı alabilirsiniz. Telefonunuzda, e, uygulama kasası gibi, uygulama kilitleyici, e, dosya kilitleyici gibi bir özellik orijinal varsa bunu almanıza gerek yok. Ya da kilitleyeceğiniz özel bir dosya yoksa bunu almanıza gerek yok. Evet, kullandığımız ücret, ücretli uygulama serisi otuz birinci bölümün sonuna geldik. Kanala abone olabilir, videoyu beğenip paylaşabilir, fikir ve soruları yorum bölümüne bırakabilir, yeni içeriklerden haberdar olmak için tüm bildirimleri açabilirsiniz.
Google Play Store. Go, A, A Screen Recorder. iki. Ekran boşluk. Videolar iki on dokuz. Kaydet düğme. yirmi altı. Kaydet düğme.